Tren İzmir'den Menemen'e yola çıkmış. Yaşlı bir teyze kondüktörü çağırıp "Yavrum, Menemen'e varınca bana bildir ama unutma" demiş. Kondüktör de "Sen uyu teyzem, Menemen'e varınca ben sana bildiririm" diye garanti vermiş. Teyze adama güvenip uyumuş. Kondüktör ise olayı unutmuş. Tren Menemen'i geçmiş. Epey sonra kondüktör teyzenin ineceğini hatırlayıp makiniste koşmuş. Treni durdurmuşlar ve çok üzülmüşler. Gecenin bir vakti kadıncağızın Menemen'e tek başına dönmesi olacak iş değilmiş. Makinist, "Dur ben treni geri alayım, Menemen'e geri dönelim. Gece fark eden olmaz. Soran olursa da yanlış makasa girmişiz deyip idare ederiz" demiş. Ve gece karanlığında Menemen'e geri dönmüşler. Kondüktör koşup teyzeyi uyandırmış. "Kalk teyzem, Menemen'e vardık" demiş. Teyze uyanmış. "Ömrüne bereket yavrum" diyerek çantasını açmış, bir hap çıkarıp yutmuş. Tekrar başını yaslamış. Kondüktör hayretler içinde "İnmiyor musun?" diye sormuş. Teyze, "Yok yavrum, ben bugün doktora gittiydim. Doktor iki tane hap verdi. Birini basmanede alacaksın dedi, ikinciyi de Menemen'e varınca alacaksın. Ben hapımı aldım, kal sağlıcakla" demiş.